Yeah, let me take their ass back to the club real quick.
O grave faz e a bunda dela bate, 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 bate.
She gon' enter and she twerk, twerk. She gon' enter and she twerk, twerk. She gon' enter and
Sana gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Aman.
Ya Alp, sen bu inşaat bölümünü ne yaptın ya?
Bitirdim baba.
Yok ya.
Eksikleri var biraz.
Karamela, dans et karamela. Söyle bana hangisi bela? Sahte hep onlar valla billah. Karamela.
Başın ağrırsa salla, yerinde kalk da fırla. İyileşmek istiyorsan bu numarada beni tıkla.
She asked me if I do this every day. I said often. That's how many times.
Kardeşim bak, madem yakın arkadaşız. O zaman ben sana bir şey ısmarladım. Neden bana para vermeye çalışıyorsun lan? Sok o parayı yerine, sen de başka bir şey ısmarlarsın. Bak her seferinde aynı muhabbet. Paranın lafı mı olur?
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çek.
Salak! Salak! Kezban!
Taşıyor felaket. Gel göğsünü gez bütün alem. Çekemez konuşur el alem. Delikanlı görsün bu mahalle. Alev alev alev.
Hayatımı aradım bu rüyaya. Sen yerinde say, çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler peşimde, peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler. Sen yerinde say, çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde.
Burada.
Hocam 2 puan daha verir misiniz hocam? Hocam 2 puan ya! Hocam! Hocam 2 puan verin ya! Hocam! Hocam 2
İngilizce dediğin nedir ki? Her kelimenin sonuna ing ekliyorsun. Ağzında ha böyle yamultuyorsun, oluyor sana İngilizce. Bak, ha onu sana nasıl sorarım? Mister! Ha bu adamı tanıyorum.
Tabii tanıyorum, tanımaz mıyım?
Nereye takılıyorsun?
Helal olsun Turgay. Kafasını gözünü yara yara İngilizce konuşuyorsun ha.
Ya ben sana dedim Temel. Ben bu İngilizceyi Prens Charles kadar iyi konuşurum ya.
Sen öyle san. Trabzonlu'ya rastlamasaydın nah konuşuyor.
Poz ver, poz ver, poz ver. Cengiz abi poz ver. Poz ver. Kızı düş. Poz ver. 20 lira borç ver. Poz ver, poz ver, poz ver, poz ver. Öpücük ver. Oh.
Senin memleket nereydi?
Trabzon.
Trabzon. Buyurun bir sessiz harf alayım. Size bir tiyo mu vermiş oldum acaba? Sinan Bey.
Trabzon'un T'si.
İşte Trabzon'un T'si. Bu kadar.
Ananı avradını bilmem. Ekmekçi!
Ekmekçi geldin mi?
Buyur abi.
Bira var mı bira?
Ananın amı var.